Sevgili çocuklar, değerli veliler, Mart ayında hangi konuları öğrendik? Bunu konuşacağız. Videoya geçebiliriz. Türkçe dersiyle başlayalım. Öğrencimiz okuduğu şiir ve metinle ilgili soruları cevaplayabilir. Verilen görsellere uygun hikaye yazabilir. Noktalama işaretinin görevini bilir ve görevine uygun kullanır. Nokta üzerinden inceleyelim. Örneğin on dokuz sıfır beş bin dokuz yüz on dokuz noktayı gün, ay, yılı ayırmak için kullanmışız. Akşam kitap okudum. Cümlenin sonunda nokta tamamlanmış cümlenin sonunda kullanılmış. Yarışmada İkinci oldum. Burada noktanın görevi sıra bildiren sayı için kullanılmış. Şiir türlerini bilir, okuduğu şiirin lirik, epik, didaktik mi olduğunu ayırt edebilir. D ve K ekinin yazımını bilir. Öğrencilerin en çok zorlandığı konulardan biri. Bunun ufak bir detayı var. Bunun için videolarımıza dönüp bakabilir. D'nin hal eki olan D mi yoksa bağlaç olan D mi olduğunu cümleyi okuduğunda ayırt etmesi, fark etmesi gerekiyor. Ki ekinin bağlaç olan ki eki mi, aitlik eki olan ki eki mi olduğunu ayırt etmesi gerekiyor. Atasözleri ve deyimleri ayırt eder, anlamlarını bilir. Sebep sonuç cümlelerini yazabilir, hangisinin sebep, hangisinin sonuç olduğunu ayırt edebilir. Örneğin her gün kitap okuduğu için başarılı oldu. Başarılı olması sonuç, başarılı olmasının sebebi her gün kitap okuması. Örnekte olduğu gibi öğrencinin bu ayrımı yapabilmesi gerekiyor. Türkçe dersiyle ilgili öğrenmemiz gerekenler bunlardı. Matematik dersine bakabiliriz. Sütun grafiğini nasıl oluşturacağını bilir, yorumlar ve grafikle ilgili soruları cevaplar. Çetele ve sıklık tablosunu, nesne ve şekil grafiğini üçüncü sınıfta öğrenmiştik. Öğrencimiz bunlarla ilgili sorulan soruları cevaplayabilir. Verilen tablo ve grafikten yararlanarak sütun grafiği oluşturur. Üçgen, kare ve dikdörtgenin köşe ve kenarlarını isimlendirir. Karenin dört kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu, dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu bilir. Üçgeni eşkenar, ikizkenar, çeşitkenar üçgen olarak kenar uzunluklarına göre sınıflandırabilir. Açınımı verilen küpü kapattığımızda hangi yüzeylerin karşılıklı geleceğini bilir. Ekranda bir küp açınımını görüyoruz. Numaralandırılmış bu yüzeylerin hangisinin karşılıklı geleceğini öğrencinin zihninde hayal ederek kapatması gerekiyor. Hayal edebilmesi için de fon kartonlarla küp açınımı yapıp bol bol çalışmalıyız. Noktalı, izometrik ve kareli kağıtta birim küpler kullanılarak oluşturulan yapıda kaç tane birim küp kullanıldığını sayabilir. Görselde gördüğünüz gibi öğrenci alt kısımdaki küpleri görmediğinde bunları saymayıp sadece görebildiği kısmı sayabiliyor. Bunun olmaması için, yani doğru öğrenmenin gerçekleşmesi için Legolar kullanarak evde yapılar oluşturup kaç tane kullandığınızı sayabilirsiniz. Bu şekilde öğrenci alt tarafta görünmeyen birim küpleri de sayabilecek. Düzlem ve düzlem parçasını bilir, örnekler verir. Arkadaki tahta düzlemdir. Üzerindeki yazılar Düzlem parçasıdır. Öğrencimizin de bu örnekleri verebilmesi gerekiyor. Açıyı oluşturan ışınları ve köşeyi belirler. Açıyı isimlendirir, sembolle gösterir. Standart açı ölçme araçları gönye ve iletkiyi kullanarak açıları ölçer. Dar, dik, geniş ve doğru açıyı belirler. Verilen açıyı gönye ve iletkiyi kullanarak oluşturur. Matematik dersiyle ilgili öğrenmemiz gerekenler bunlardı. Fen bilimleri dersine geçebiliriz. Aydınlatma araçlarının aile ve ülke ekonomisine katkısını bilir. Işık kirliliğinin sebep ve sonuçlarını bilir. Azaltmak için çözümler üretir. Fen bilimleri dersiyle ilgili öğrenmemiz gerekenler bunlardı. Sosyal bilgiler dersine bakabiliriz. İstek ve ihtiyaçlarını ayırt eder. İkisi arasında bilinçli seçimler yapar. Yaşamın devamı için ihtiyaçların isteklerden önce karşılanması gerektiğini bilir. Ailesi ve yakın çevresindeki ekonomik faaliyetleri tanır. Üretim, dağıtım, tüketimin ne olduğunu bilir, örnekler verir. Bilinçli tüketicinin alışverişini yapmadan önce alışverişini yaparken nelere dikkat ettiğini bilir. Aldığı ürünle ilgili sorun yaşadığında izlemesi gereken adımları öğrenir. Parasını nasıl harcayacağını planlar. Yani bütçe oluşturur. Gelir ve giderlerinin dengeli olması gerektiğini bilir. İsraf hem aile bütçemize hem de ülke ekonomisine zarar verir. Öğrencimiz israf etmeden kaynakları kullanması gerektiğini öğrenmeli. Mart ayı ile ilgili öğrenmemiz gerekenler bunlardı. Görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.